Ahmet Bey, şimdi anlıyoruz ki eğer şeyler doğruysa okula başlama çağı 5 yaşa çekiliyor.
5'i doldurmuş olmak, 5 yaşı bittikten sonra ilk Eylül diyor taslağa göre.
Evet. Peki bu iyi bir şey mi?
Yani çocukların şu andaki bilgiye erişimi, erken ilgi duyması, beceriye yaklaşımı açısından baktığımızda ana sınıf uygulaması da zaten şu anda var. %47'lere ulaşmış. Doğal olarak zaten bir yoğunluğa doğru gidiyor. Ana sınıfını mecbur etmektense bunu, çünkü herkesin imkanı olmayabilir. Çalışan anne için ana sınıfı çok iyi bir uygulamadır. Ama o çocuğun annesi çalışmıyor ve evdeyse 5 yaşında annesinin yanında kalması daha güzel de bir uygulamadır bilimsel açıdan. Bunun 5 yaşını bitirdiği yılın Eylül ayı sonunda başlar.
Evet.
13 yaşını bitirip 14 yaşına girdiği yılın öğretim yılı sonunda biter diyor. Mecburi ilköğretim çağı. 16-13 yaş arası diyor bugünkü taslağın son haline baktığımızda.
Halinde.
Burada ben biraz önce konuştuklarımızla ilgili de müsaade ederseniz.
Yani bunun son olarak noktalayacak olursak bu aslında iyi bir şey diyorsunuz siz.
Elbette, elbette yani şu andaki çocukların bilgiye bakışı, teknolojiye bakışı bizim çocukluğumuza göre çok ileride.
Yani Türkiye koşullarına gerçek Yasin Bey de aynı şeyi mi düşünüyor? Evet. Peki.
Zaman zaman da takılıyoruz. Bu çocuk liseyi anne rahminde bitirip de mi doğdu filan diye. Çünkü bunu anında keşfetmek mümkün. Teknolojik okur yazarlık, iletişim çağı, bilgi çağı kuşatıyor. Küreselleşmenin sorun olarak büyük bir sakıncalar olduğu gibi küresel pozitif yaklaşımlardan da bütün kuşaklar yararlanıyor. Bu manada bir kaygı olacağını zannetmiyorum. Çünkü ana sınıfın mecburi olmaması kaydı şartıyla bunu söylüyorum.
Anlıyorum.
Annesinin yanında olması da bir nimet, imkanı olanın ve çalışıyor olanın ya da başka seçenekle göndermesi de. Kızların okula gitmesiyle ilgili 4+4 olursa eyvah kızlar eve mi gidiyor diye işte mecliste bizim bulunduğumuz komisyonda ikna odasını kuranlar orada koruyu oluşturdular.
Kızlar kaçar mı?
Halbuki taslaktaki kanun maddesi diyor ki 8 yılı bitirmeden ilköğretim diploması verilemez. Efendim bunu bitirmeden kız çocuğu okulu terk eder mi? Bugün de ediyor, yarın da eder. Yani suç işlemeyi göze almışsa her vatandaşın banka soymak suçtur ama soyanlar soymaya devam edebiliyor. Dolayısıyla kanunda suç olan bir şeyi göre göre bunun üzerinde durmak. Ama Sayın Bostancıoğlu'nun 28 Şubat'ın ona dayattığı, belki onun da içinden gelen bilemiyorum, getirdiği bir genelge var. Hala düzelmedi. Karma mecburiyeti. Ben bir çalıştayımızın sonucunda karma eğitim mecburiyeti terk edilmelidir diye açıklama yaptım. Bir gazetede yüksek yargı organlarından birinde geçmişte başkanlık yapan Sayın Özden, Eğitim Bir Sen Genel Başkanı karma eğitim kalkmalıdır diyor. Şimdi amuda kalkmış insanlara Türkiye'yi nasıl değerlendiriyorsunuz derseniz mutlaka ters görürler. Altını çizerek söylüyorum. İzmir Kız Lisesi, İzmir Erkek Lisesi, İstanbul Çamlıca Kız Lisesi, İstanbul Erkek, nasıl alternatifler varsa bu devam etmeli. 28 Şubat'ın dayattığı karma mecburiyeti kaldırılmalı ki Doğu ve Güneydoğu'da çocuklarını, kız çocuklarını niye göndermiyor? Bunu görmeli. Bu velilerin derdi dinlenmeli geleneksel olarak. O zaman kız meslek liseleri, kız liseleri gibi seçenekler oluşturarak bu çocukların önü açılmalı.
Çeşitlilik olmak. Peki.
Burada sistem, bir eğitim sistemi, bir de genel sistem sorunu var Yavuz Bey. Esas tartışılması gereken hem Hoca Hanım'ın hem Yasin Bey'in uzmanlık alanında. Çocukların geleceğine devlet mi karar vermeli, anne baba mı karar vermeli? Soruyu genişletiyorum. Devlete göre insan mı olmalı, insana göre devlet mi? Biz referanduma kadar devlete göre insanı yaşadık. 10 yılda bir haddimiz bildirildi. Şimdi insana göre olabilir dedik. İşte yeni anayasa ihtiyacı da, anayasanızda insanı merkeze alırsanız eğitim sisteminde de merkeze öğrenciyi almış olursunuz. Burada din eğitimi çok istismar ediliyor. Bir din kültürü ve ahlak bilgisi dersi var. Budizm, Hinduizm, Brahmanizm, ortaokulda haftada 2 saat, lisede haftada 1 saat, Yahudilik, Hristiyanlık, ideolojik yaklaşımlar ama din eğitimi yok. Anayasamızın 24. maddesinin 2. bendinde isteyen anne baba çocuklar din eğitimi aldırabilir der. Alamazlar. Avrupa'da bu hak vardır, evrensel hukukta alırlar, bizde alamazlar. Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun dayatmasıyla özel İmam Hatip, özel ilahiyat açılamaz bu ülkede hala.
Ama tartışma biraz şundan gidiyor. Yani devlet okulları din dersi ver. Niye devlet okulları din dersi versin? Cemaatler versin.
Ama siz cemaatlere özel okul açma hakkı bile vermiyorsanız,
İsteyen aileler çocuklarını din dersi için götürsün. Hayır ama eğitim sistemini öyle değiştirebilirsiniz imkanınız varsa.
ama işte öyle değiştirmek ayrı şey.
Meslek okulları olarak.
Evet, evet.
Yani o da bir meslek yani.
O da bir meslek.
Eğitimli, hafızların eğitimli, dini eğitim veren.
Elbette yani halkın tercihlerine cevap vermek değil mi? Yavuz Bey, bu ülkenin okullarının sadece İmam Hatip liselerinin tamamını halk yapmıştır. Çocuğunu göndereceği okulu para harcayarak yapan bir velinin isteğini karşılamak devletin sorumluluğu değil mi? Bundan bahsedince siz dilimizin altında bir şey yok. %99'u Müslüman. Bunun İmam Hatip'e giden meslek liselerinin içerisinde oranı %7, genel eğitimin içerisinde %2. Onların velileri ne istiyorsa buna da hizmet etmek zorundadır sosyal devlet.
Peki.
Bir başka konu,
Bir süremiz daralıyor yalnız o şeyde ben sadece şunu, çünkü Yasin Bey'e de biraz süre kalsın istiyorum.
öğretmenle e-mailler gelmişti.
Ona da bir söz vereceğim.
Tekrar söz alabilecek miyim ben?
Bana da gelen süremiz daralıyor ama.
Ama iki cümleyle sendikal, çünkü bayağı bir...
İşte tamam, ben de ona geliyorum zaten.
Tamam.
Bana da gelen sorular var, size de gelen sorular var. Onlardan bir tanesini galiba ortaya atmamızda yarar var.
Evet, sürekli. Ya
Sizin yanıtlamanızda uygun.
Eyvallah.
Çünkü çok sayıda izleyicimiz benzer o konuda, yani bir örnek bir soruyla şey yapalım, onu kısaca sizden değerlendirmesini alalım.
çok sayıda benzer yani, hepsi hemen hemen benzer. Bu sistemin atanamayan öğretmenlerin önünü açacak mı?
Buyurun.
Atamalar yapılacak mı? Daha çok bu atamaların sınava tabi tutulmaması gerektiği noktasında ve özellikle bu konuda sizden çok büyük bir açıklama bekliyorlar.
Evet.
Onlara
Bendekiler de aynı şekilde.
müjde vermeyi çok isterdim ama o konumda değiliz. Sadece şunu söyleyebilirim.
Tahmin söyleyebilirsiniz belki.
Salı günü Sayın Başbakanımız da toplu sözleşme yasamız, 2,5 milyon memuru ilgilendiren tıkanan noktalar vardı. Onun açılması yönünde önemli adımlar attık, hızlandı. Eğitim sistemi hem kademeli eğitim, hem öğretmen, hem öğretmen açığı, hem Güneydoğu teferruatlı bir şekilde ücretli öğretmenlerin aldığı ücretle öğretmenlik yapılamaması, bekleyen öğretmenler. Ben genel manada bu sistemin eğer bir yıllık sürede altyapısı tamamlanarak geçilebilirse şu an ana sınıfı öğretmeni zaten 20 bin açığı var.
Hı hı.
Sınıf öğretmenliğinde şu anda
Ana sınıfında onu netleştirin. 20 bin mi dediniz aşağı yukarı?
17 bin küsür.
Tamam.
Bugün müsteşar yardımcısı arkadaşla görüştüm. 17 bin küsür var.
Tamam.
Ben onu nasıl olsa 20 bin dedim.
Yuvarlayarak 20 bin diyoruz. Peki.
Sınıf öğretmeni açığımız şu anda OECD ortalamalarının üzerindeyiz sınıf mevcutları olarak.
Altında, üzerinde.
Okullaşma olduğu zaman iki ilköğretim, buradaki 5. 6. 7. 8. sınıftaki öğrenciler 5 ile birlikte ortaokula geçtiğinde buradaki mekan daha çok sınıf açılmasına müsaade edecek. Kaldı ki seçmeli dersler havuzu geliyor burada. Burada da daha çok sınıf öğretmeninden branş öğretmenine, fizik, kimya öğretmenleri zorunlu, işte en az atanan coğrafya, tarih bu zamana kadar 50, 170. Şimdi 12 yıla çıkınca yüz binlerce öğretmen almak zorunda kalacak iktidar ki yüz binlerce, elbette başka türlü olmaz.
Yüz binlerce. Olmaz.
Şimdi merkezi yerlerde ilk 4 kişi sınıf oluşturacağınız öğrenci varken taşımalı eğitimle onu 8 yıla götürdünüz. Yerinde bu eğitimi verme imkanı olacak. Yeni atanacak öğretmenlerin buraya gitmesi, merkezdeki öğretmenlerin öğrenci dağılımındaki çağdaş kriterlere inmesiyle her branşta sınıf öğretmeni, tarihi, coğrafyası, din kültürü, İngilizcesi, rehberlik öğretmeni, en çok ihtiyacımız olan alanlardan birisi rehberlik öğretmeni. Ben bazı branşların mezunlarının bu sistem hayata geçtiğinde mezunları ihtiyacı karşılamayacak diye düşünüyorum. Bunu bir tek ücretli öğretmen bırakmamak, Doğu ve Güneydoğu'da tecrübeli öğretmenin çalışıyor olmasını sağlamak tazminatla, pozitif ayrımcılıkla ve ülkenin her yerinde öğretmene, halkımıza istirham ediyorum.
Dolayısıyla ciddi bir ihtiyaç.
İlk öğretimde, ilköğretim sonundaki SBS, LYS, orta öğretim, ÖSS sınava göre, o sınavdaki soru çıkacak branşa göre öğretmenleri değerlendirip hocam senin bu sene dersinden soru çıkmıyormuş demek yerine bu benim çocuğumu hayata hazırlayan rehber insandır diye bakarlarsa, Milli Eğitim Bakanımıza çağrıda bulunuyorum.
Evet.
Bu ülkenin geleceğini inşa etmek öğretmenlerin eliyle olacaktır. Öğretmenlerin yaptığı işin karşılığını ödeyecek ücret ihdas edilmemiştir cümlesiyle başlarsa siyasetçilerimiz bu Maliye Bakanlığı'nın da bunu duymasını sağlayacaktır ki bu ülkeye öğretmenler aşkla, şevkle görev başlayan öğretmen kardeşlerimiz de seve seve hizmet edecek diye düşünüyorum.
Peki sizden çok kısa bir şeyle, dershaneler ne olacak bu sistemde?
Ben devletin sunduğu eğitim kalitesi arttıkça dershanelere ihtiyaç olmayacağını düşünüyorum.
Onlar da sisteme mi entegre edilecek? Ya da azalacağını?
Azalacağını düşünüyorum. Çünkü bu kademeli sistemde biz profesyonel sporcu yetiştiremiyoruz. 8 yılı bitirdikten sonra hangi öğrenciyi spora yönlendireceksiniz? Müzik eğitimine, sanatsal beceri, hiç bunların bir önemi yok.
Evet.
Eğitimin felsefesi yok, psikolojisi yok, insan yetiştirme yok, insan tasarımı yok. Tamamı tepeden inme, sınava hazırlık. 100 soru sorarsınız, çocuk 80 soruyu çözmüşse dershaneler o çocuğa bir elbise giydirirler, ben yetiştirdim. 79 çözmüşse kimse yüzüne bakmaz, anne baba da onu aşağılar. Halbuki o çocuğun matematikte yetersiz olabilir ama müzikte, resimde bir başka alanda kabiliyetleri vardır. Biz çocukların kendisi olmasının önündeki engelleri kaldıralım.
Anlıyorum.
Zübde-i alemsin sen diyor. Benzemez kimse sana, tavrına hayran olayım diyor. Kimseye benzetmeye çalışmayalım. Onlara değerler eğitimini verelim. Hazreti Mevlana'nın pergel metaforunda bir ayağı sabit değerlerimizde, bir ayağıyla da dünyayı dolaşan ufku verelim. Kendimize benzetmeyelim. Bize benzeseydi bizim zaten modelimiz ortada. Onun için onların önünü
Peki.
Kadınların eğitimi öne çıkıyor.
açalım.
Anneleri bilinçlendirmemiz lazım. Çocuğunun yeteneğini ilk keşfeden kişi annedir.
Hı. Evet.
Evet.
Peki, çok teşekkürler programıma katıldığınız için.
O nedenle.
4+4+4 sistemini, bu taslağı, bu vizyonu bu masa üzerine yatırdık ve tartışmaya açtık, değerlendirdik, müzakere ettik. Haftaya Perşembe yine birlikte olacağız. Açık Görüş'te başka bir konu ve farklı konuklarla. Hoşça kalın.